Aslında bu hafta Kahramanmaraş için çok önemli bir haftaydı. Neden derseniz uzun yıllar aradan sonra Kahramanmaraş İstiklal Spor şampiyon oldu. Biz de buradaki kutlamaları takip ettik. Burada da gerçekten oradaki insanlar kadar Milli İrade Meydanı'nda Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde, hakikaten söylüyorum, kutlama maç başlamadan önce başladı. Fırat Görgel'in talimatıyla çay, su ve kahve oradaki binlerce insanla 2-3 tarafta kurulan karavanlarla ücretsiz olarak dağıtıldı abi. Her gelen kahvesini defalarca içti. Şimdi orada bir coşku vardı, orada bir heyecan vardı. Orada biz heyecanı, her gol atıldığında inanın belki Antalya'da saha yıkılıyordu ama burada da Kahramanmaraş yıkılıyordu. Biz bunu gördük. Bize bu sevinci yaşatan öncelikle Sayın Valimiz bu işte lokomotif görevini üstlendi. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel ve Mükerrem Ünlüer, işte orada da görüyoruz. İş dünyamız orada, işte Hanifi Bey orada, Mustafa Narlı ve çok sayıda özellikle İskur yine forma reklamı almış Kadir Kurtul abimizin katkıları ve birçok sanayici iş adamı. Tabii Gaffar Başkan'ın bir orkestra şefliğinde bu yönetimi de işin açığı organizesiyle Kahramanmaraş'ta ben şunu diyorum. Depremden sonra ilk defa biz yaşama bu kadar sıkı sıkı tutunduk ve sarıldık. Bu noktada emeği geçen herkese, özellikle bak salonda Hikmet Gümüşer gerçeğini inkar edemeyiz. Uzun uzun adamlar gelecek Kahramanmaraş'ta dedi. O da ilk sezonda üst lige çıkmanın müjdesini vermişti. Biz herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İnanın üzerimizdeki belki de deprem fobisini bu kadar net bir şekilde attık. Gece ilerleyen saatlerine kadar Kahramanmaraş'ta çok büyük bir coşku vardı.